Hayırlı günler. Dünyada ne olmuş, ne bitmiş hızlıca aktaralım. Öncelikle skandal bir gelişmeyle başlayalım. Türk adası, Zürafa Adası karasularında Türk balıkçılara bilindiği gibi bugün itibariyle Yunan sahil güvenlik botu tarafından burası Yunanistan'a aittir diyerek saldırı gerçekleşmiş durumda. Burada Cihat Yaycı'dan, eski komutandan Türk sahil güvenliği ne yapar? Kasım 2023'te Zürafa Adası Yunanistan'a aittir diyen Yunan Dışişleri Bakanı'na Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı'nın hala cevap vermemesine dediğimiz gibi Cihat Yaycı tepki göstermiş durumda. Dışişleri Bakanı hala susmaya devam edecek mi tepkisi gelirken Yunanistan karşısına düştüğümüz duruma gerçekten çok üzülüyorum açıklaması yapılıyor ki tamamen doğru. Türkiye barış barış diyerek Yunanistan'a karşı yıllardır tepkisiz kalıyor. Balıkçılarımız dahi buranın uluslararası su olduğunu iddia ederken aslında burası Türk karasuyudur. Zira Zürafa Adası'nın Ege Aydak statüsünde olup Türkiye'ye ait olduğu da Cihat Yaycı tarafından hatırlatılırken dediğimiz gibi Türkiye tarafından daha öncesinde en ufak bir kınama bile gelmemişti. Bu sefer muhtemelen yine bir kınama yapılıp geçilecek. Yine diğer gelişmeleri aktaralım. Libya'da darbeci Hafter tarafından kritik bir gelişme yaşanıyor. Tobruk Temsilciler Meclisi Parlamentosu'nun 178 milyar dinarlık yıllık bütçeyi onayladığı duyuruldu. Uzun süredir görüşmeler devam ediyordu. Sonunda Akila Salih bütçenin 178 milyar dinar olacağını duyurdu. Geçen günlerde bilindiği gibi Kiev'de çocuk hastanesi vurulmuştu. Ruslar Ukrayna vurdu demişti. Ukrayna ise Ruslar vurdu demişti. Yeni görüntüler dikkat çekiyor. Kiev hastanesine Rus seyir füzesiyle yapılan saldırının Hazar Denizi'nden gerçekleştiği duyuruldu. Video füzelerin 8 Temmuz'da Hazar Denizi üzerinden Ukrayna'ya doğru uçtuğu anı kaydederken Putin'in sözcüsü Peskov bu görüntüleri inkar etmişti. Buradaki balıkçılar Hazar Denizi'nden görüntüleri paylaşıyor. Yine son dakika ilk Rus donanma gemisinin Gürcistan'ın Abaz ayrılıkçı bölgesinin Oçamçire deniz üssüne yanaştığı duyuruldu. Abazya bilindiği gibi Gürcistan'dan ayrılmış ve sadece Rusya tarafından tanınmış bir bağımsız devlet haline gelmişti. Bu şekilde Gürcistan'ın Abazya ayrılıkçı bölgesine ilk Rus donanma gemisi geliyor. Buraya geçen günlerde bir Rus üssünün kurulduğunu da söylemiştik. Diğer gelişmeleri aktaralım. An itibariyle Yunanistan'la Fransa arasında Akdeniz'de tatbikatlar yapılıyor. Bu tatbikata Hollanda gibi ülkelerinde katıldığı duyuruldu. Bir diğer gelişme, Japonya ile Rusya arasında gerilim devam ediyor. Geçen günlerde Çin ve Rus savaş gemileri Japonya'nın dibine gelmişti. Japonya'dan ise sadece basit bir kınama mesajı paylaşılmıştı. Bu sefer ise Ropuka sınıfı çıkarma gemisi Ospavya'nın Kamçatka'da bilim adamlarını alıp Kuril Sırtı adalarına, yani tartışmalı Kuril adalarına geldiği, adaların isminin Onekaton ve Matua olarak adlandırıldığı belirtiliyor. Bilim adamları buraya aktarıldı. Kamçatka Yarımadası'nda Japonya'ya karşı Rusya'dan gövde gösterisi açıklaması yapılıyor.
Yine öz yurdunda garipsin, öz vatanında parya atasözüyle bir paylaşım yapılmış. Rus'a, Çinli'ye, Hintli'ye vatandaşlık veren Sovyet kalıntısı Tokayev rejimi 3 yıl önce vatandaşlık başvurusu yapan Doğu Türkistanlı Kazakistanlılara vatandaşlık vermemeye devam ediyor. Vatandaşlık alamadığı için itiraz eden Doğu Türkistan Türkleri ise Kazakistan hükümeti tarafından 30 gün hapis cezasına çarptırıldı. Libya'ya gidiyoruz. Ülkemizin desteklediği tarafta Libya Ekonomi Bakanı Libya'nın BRICS'e katılmaya hazır olduğunu duyurdu. Geçen günlerde de bilindiği gibi Türkiye BRICS'e başvuruda bulunsa da daha sonrasında Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'dan açıklama gelmiş. BRICS'e üye alımının bir sonraki tarihe kadar durdurulduğu açıklanmıştı. Mevcut üyelerin tamamının oy birliğiyle BRICS'e geçici olarak üye kabulünün durdurulduğunu hatırlatalım. Dolayısıyla Libya'nın da şu anda BRICS'e girmesi mümkün gözükmüyor. Libya Ulusal Birlik Hükümeti Ekonomi ve Ticaret Bakanı Muhammed El Havic ülkesinin BRICS'e katılmaya hazır olduğunu açıklamış durumda. Hürjet'le ilgili haberimiz var. Hürjet uçağımızın 79. sortisi yapıldı. Toplam 30.000 fit irtifa ve 0.9 Mach hıza ulaşıldığı belirtiliyor. İsrail ile Lübnan arasında yalandan savaş devam ederken İsrail savaş uçakları Lübnan'ın güneyinde Hizbullah terör örgütünün bir dizi hedefine saldırı düzenledi açıklaması yapılıyor. Buradan da görüntüler paylaşılmış. Yine Fransa, Macron karşıtı ve Fransa karşıtı gösterilerin ardından Yeni Kaledonya'ya yeni bir zırhlı araç grubu gönderdiğini duyurdu. Bakü'de Azerbaycan Askeri Koleji öğrencileri pratik atış tatbikatı gerçekleştiriyor. Belarus ve Çin ordusunun geçen günlerde Polonya ve Ukrayna sınırı yakınlarında tatbikata başladığını söylemiştik. Bu sefer görüntüler Polonya sınırı yakınında Brest kentinden. Brest kentinde 19 Temmuz'a kadar sürecek olan Çin-Belarus ortak tatbikatından görüntüleri görmektesiniz. Belarus'un Rusya'nın Ukrayna'ya karşı savaşta özellikle fırlatma rampalarından birisi olarak kendi topraklarını kullanmasına izin verdiği de hatırlatılmış. Pakistan Hava Kuvvetleri'ne ait F-16 savaş uçakları Azerbaycan Hava Kuvvetleri tarafından karşılanıyor. Pakistan Hava Kuvvetleri'ne ait F-16 uçakları dikkat çekiyor. Azerbaycan bilindiği gibi Pakistan'a resmi ziyarette bulunuyor. Cumhurbaşkanı Aliyev tarafından bu şekilde görüntüler de paylaşılmış durumda. Yine Irak Duhok'a gidiyoruz. Türkiye sınırı girilemez tabelaları dikkat çekiyor. Son dönemlerde özellikle bir önceki videomuzda bilindiği gibi Irak'ın Amediye bölgesine gelenlere Barzani'nin telekomünikasyon şirketi tarafından Türkiye'ye hoş geldiniz mesajının yollandığı haberini paylaşmıştık. Irak'ta ilginç gelişmeler oluyor. Yine Türk savaş uçakları Irak'ın kuzeyinde Metina bölgesinde bulunan PKK mevzilerini vururken PKK ise Sergele köyünün girişinde Peşmerge'yi vurmuş durumda. Peşmerge üssü ATGM ile hedef alındı. Saldırı sonrasında peşmergelerin yaralandığı belirtiliyor. Gelelim Suriye'ye. Rusya Türkiye'ye karşı elindeki tüm hamleleri kullanıyor. Türkiye Rusya'ya bu noktada ses çıkarmıyor. Dediğimiz gibi Rusya canı nereye isterse vuruyor. Rus savaş uçakları alçak bir hamlede bulunarak İdlib'in batısında Cisir Şugur beldesini vurdu. Daha sonrasında dostlar bu noktada tabii daha çok bombalama gerçekleşiyor. Rus savaş uçakları İdlib'i de bombalamış durumda.
Daha sonrasında El Gassaniye köyü civarına yine Rusya tarafından hava saldırısı gerçekleşiyor. Sözde çatışmasızlık bölgesi Putin-Erdoğan anlaşması olarak geçiyor. Daha öncesinde tarafsızlık bölgesi ilan edilen İdlib'e Ruslar canı sıkıldığında adeta saldırı gerçekleştiriyor. Haseke kentinde ise Rus ordusu tıp merkezi önünde EYP patladı. Bir Rus asker ve bir tercümanın yaralandığı duyurulurken buna karşılık gece saatlerinde Rus savaş uçakları yine İdlib'in batısında Cisir Şugur bölgesine saldırı gerçekleştiriyor. Yine İdlib ve Hama bölgesinde Rus askeri uçakları İdlib'in hemen batısında HTŞ terör örgütüne saldırı düzenledi açıklaması yapılırken daha sonrasında İran ordusuna ait İranlı teröristler kamikaze drone'la İdlib kırsalında Farika köyüne saldırı gerçekleştiriyor. İran ve Rusya burada gerek muhalifleri gerek Türkiye tarafından da terör örgütü listesine dahil eden HTŞ'yi gerekse de sivilleri vurmaya devam ederken tekrar Irak'a gidiyoruz. Irak'ta Amadi bölgesinin Sergene köyüne ordumuz tarafından takviye yapıldığı haberleri Irak medyasında paylaşılırken son dönemlerde sürekli olarak Irak medyası buralardan yeni görüntüleri paylaşıyor. Amerika Finlandiya'ya getirdiği ekipmanları geri çekiyor. Amerika tarafından Finlandiya'da düzenlenen tatbikattan sonra 500'den fazla ekipmanın Defender 24 tatbikatının sonlanmasından sonra kargo gemisine yüklendiği ve Finlandiya'dan geri çekildiği görüntüler paylaşıldı. Sudan'a gidiyoruz. Sudan'da Mobilite Çöl Aslanları olarak bilinen Hızlı Destek Kuvvetleri tarafından El Sara Tümeni'nin görüntüsü paylaşılıyor. Sudan ordusunun kaleleri ve onların kalıntılarını özgürleştirmeye ve parçalamaya hazırlanıyoruz tehdidi gelirken Sudan ordusuna karşı şanlı bir devrim gerçekleştireceğiz açıklaması yapılıyor. Amerika'nın İsrail yanlısı Dışişleri Bakanı Antony Blinken konuşuyor. F-16 uçaklarının Ukrayna'ya naklinin sürdüğünü söylerken Yunan donanması HARP başlıklı füzelerle büyük bir tatbikat yapıyor. Harp'ın gemi savar füzeleri gibi bazı füze sistemlerinin 25 yıl sonra ilk kez kullanıldığı duyuruldu. Bu haberleri aktarmak istedik. Çok da uzatmayalım dostlar. Önemli gelişmeler kısacası bu şekildeydi. Hoşça